Şimdi bu yatağın altına bakalım. Gökhan Düşünmez katıldı. Gökhan kardeşim. Furkan sakın elleme, onlar da orada kalan kızların da erkek neşedir, yasak, başına bela alma, bir de canı yaptın. Bir şey yapmıyorum ki abla, altına bakayım ne var sadece diye. <laughs> Aha. Oha. Kaktüsü var. Kaktüs var lan. Dur şunu biraz su dökek kaktüse. 3629 vaka mı? Üf. Bayağı olmuş lan. Oha. Ya biraz su dökeyim. Ondan sonra odamda çiçek de var. Aha. Çöp makinesi. Ha boş. Lens solüsyonu. Lens solüsyonu. Tel poşet. Şu çöp poşetin bir tanesini kullanayım da. Bakayım. Oğlum hiç neymiş? İyi ya. Onu şeyi besler.
Arkadaşlarımız var. Bakıyor, sadece 1500 parçalık bir puzzle çıkıyor ve sadece diyor ki bu nasıl bir asosyalliktir diyor ve kapatıyor. Biz buranın kız yurdu olduğunu, erkek yurdu olduğunu, A blok, B blok bilmiyoruz.
Çünkü Türkiye gibi orospu çocuğu bir devlette okul okumuyoruz. Bu kadar basit.
Bize söylenmedi burası kız yurdu. Bazanın altına bakmayın. Zaten kimse de bakmıyor. Furkan Aras sosyal medyada ünlü bir kişi.
Şerefsiz!
Onlar burada ya abi. Bir video yapmışlar ya.
İn lan aşağıya kancık!
Onlar yukarı çıkmışlar abi.
Şerefsiz!
Ha bir gönder aynen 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 abi.
Şeyi kapatsana abi, kontağı kapatsana Burak. Ulan sen Türk polisi burada seni bekleyecek. Cumhurbaşkanı uykusuz kalacak. Sağlık Bakanı uykusuz kalacak. Ha? İçişleri Bakanı uykusuz kalacak. İnsene lan aşağıya. Aşağıya in aşağıya.
Beyefendi, herkesi rahatsız ediyorsunuz.
Ulan Enes denen şerefsiz. Nerede o?
Onlar gerekli işlem, hiçbir sıkıntı yaşanmıyor.
Ya Türk devletine küfür ediyor. Böyle bir şey var mı ya?
Bütün işlemler yapıldı bak.
Canlı yayın yapıyor. Burada bak siz hayatınızı tehlikeye atıyorsunuz. Burada getirmişiz. Getirmişiz onları yurt dışından. Burada onların sağlığı için uğraşıyoruz. Abi rahatsız olsunlar Türk devletine. Küfür edecek adam burada var mı öyle bir şey ya? Küfür eden şerefsiz insin aşağıya. Enes! Enes!
Bak kimse inemez bak. Sıkıntı kimse inemez. Müdürüm.
Lan Türk devletine küfür eden şerefsiz!
Ekip falan gönderseniz ya. Tamam.
Lan Enes denen namussuz! Vatan haini!
Lan Türk devletinin polisi, Türk devletinin sağlık çalışanı senin için uğraşıyor lan burada. Vatan haini! Vatan...
Bu süreçte bir takım vatandaşlarımız bu yurda yerleştirildi. Hem son dönemde takip ettiğimiz üzere sosyal medyada bu yurtta kalmakta olan iki tane namussuzun ekmeğini yediği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne efendim sinkaflı söz söyleyerek hakarette bulunduğu tespit ettik. Biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin en vatansever, milliyetçi, ülkücü gençleri olarak burada demokratik hakkımız olan protesto eylemini gerçekleştirdik. Efendim gönül ister ki tabii ki hep beraber kucaklaşarak kardeşçe yaşayalım. Ama bu fütursuzca, bu ahlaksızca davranışın sebebini de çözebilmiş değiliz. Devlet sana sıcak yurtta sıcak aşını vermiş, sağlığını, doktorunu, polisini 7/24 hizmetine vermiş. Sen hangi akla hizmetle ekmeğini yediğin bu devletin toprağına hakaret etme haddine sahip oluyorsun?
Neden yaptınız? Bin, bin. Hızlı, hızlı hadi. Hızlı koş. Hızlı. Koş. Hızlı. Evet, şahısları görüyorsunuz. Hızlı. Geç hızlı. Hızlı. Geç tamam. Bin, bin. Bin, bin, bin. Bin yanına bin. Bin.
Karantinadakiler ve şu an emniyet ekipleri tarafından şahıslar yoğun bir...